Bugün traktör modu nasıl indirilir onu size göstereceğim. Nasıl yapılır ve nasıl indirilir. İlk traktör modumuzu göstereyim. İşte bak, buradan kendiniz oluşturabilirsiniz. Bak, bunu alıp oluşturabilirsiniz ilk. Böyle koyup bak, burada gördüğünüz gibi parçalar var. Bu parçaları alıyorsunuz. Teker teker alıyorsunuz. Şimdi bu nerede? Yani şey aldım. Durun arkadaşlar, biraz oldu. Heh, buradakini. Buradakini alıyorsunuz arkadaşlar. Ve koyuyorsunuz. Koyduktan sonra bak burada şeyler yazıyor. Nasıl oluşturacağınızı işte takas, takas, takas gördüğünüz gibi. Ve en son traktörünüz burada. Traktörünüz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi traktörü nasıl çalıştıracaksınız? Çalıştıracaksınız. Onu göstereyim. Bak burada diyor full var bak. Böyle. Gördüğünüz gibi yazıyor orada. Bunu alıyorsunuz. Yani biraz fazla alın biraz. Biraz fazla alın. Hele bu kadar yeter. Aldıktan sonra traktörünüzün yanına gidiyorsunuz. Full. Bak eğilin. Eğilmeseniz olmaz. Bak. Bunları yapmazsanız traktör gitmez arkadaşlar. Şimdi bakın. Buradaki göstergeye bir tane yine lazımmış. Durun. Bir tane yine alalım arkadaşlar. Buradaki gösterge gördüğünüz gibi tamamlandı. Ve traktörümüzü biraz sesi açayım. Traktörünüzü sürebiliyorsunuz. Ama mesela o işlemi yapmadan başka bir traktör binseniz bakın süremiyorsunuz. O işlemi illaki yapmalısınız. Bakın burası sıfır. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Ve traktörümüzün bazı ekipmanları var. Gördüğünüz gibi bunlar. Bizim ne işe yaradığını size göstereceğim şimdi. Bunu da alın.
Bunu da alalım arkadaşlar. Şimdi bir de şimdi hayatta kalma modunda oynuyorsanız mesela. Şimdi traktörümüzü hayatta kalma modunda nasıl şey oluşturacağınızı öğrettim. Ya da hiç öyle uğraşmak istemiyorsanız direkt yumurtalara gidiyorsunuz. Yumurtalarda bakın oluşmuşken traktör var gördüğünüz gibi. Ama mesela hayatta kalma modunda oynuyorsanız işte o daha yeni koyduğum mazotu oluşturmak için bunları alıyorsunuz, böyle diziyorsunuz. Ben bunu pek beceremiyorum. Siz kendiniz yaparsınız. Ben hiç bunu beceremediğim için ben yapmayacağım. Sadece göstereceğim. Bir kere deneyeceğim şimdi. Şimdi bunu alıyorsunuz. Aldınız mı? Ve sonra buraya bakın pape, filtre pape var gördüğünüz gibi. Onu da alın. Bakın bu çıkmalı böyle ama ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum. Onu oluşturmayı beceremediğim için siz kendiniz oluşturabilirsiniz. Ben işte bunu direkt buradan aldım. Onu böyle de oluşturabilirsiniz gösterdiğim gibi arkadaşlar. Şimdi bunlar bazı dediğim gibi ekipmanları var. Şimdi ekipmanları ne işe yaradığını göstereceğim. Şimdi mesela ilk bu ekipmandan başlayalım. Elimize biraz tohum alalım. Herhangi biraz tohum alalım. Tohum aldıktan sonra bir de kemik tozu çabuk büyüsün diye kemik tozu da alalım elimize. Kemik tozu da aldık arkadaşlar. Şimdi traktörümüze binelim. Şimdi buna bak. Enter traktör çıktı. Şimdi buna ben oturarak yani bak buraya basarak bak adı çıktı. Şimdi traktörümüze binelim. Enter. Evet. Gördüğünüz gibi şey yap. Kaldırdı. Biz eskiden şimdi biraz böyle ekelim bunu. Ekelim. Ve şimdi bunlar biraz kurumaya başlayacak. Su yok ya. Şimdi su olmadığı için bunlar kuruyacak. Sonra kururlar. Biraz bekleyelim. Bekleyelim arkadaşlar.
Bu niye böyle geç oldu ya? Yok arkadaşlar, herhangi bir kurum olmadı. Ama oluyor. Biraz fazla bekletmek istemiyorum. Ondan. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu ne işe yarıyor? Şimdi gördüğünüz gibi burada herhangi bir şey yok. Görüyorsunuz. Herhangi bir şey yok. Aa, yok dedi. Bakın arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın kurumaya başladılar. Sormadı. Kurumaya başladılar. Bunlar kuruyunca şimdi bu var ya. Bunu çıkartmak için, kesmek için yani çıkartmak da olabilir. Sonra basın, gördüğünüz gibi bununla. Şimdi o tatlının içine düşmüştü. Şimdi bunu takıp böyle gördüğünüz şekilde takıp gördüğünüz gibi bakın herhangi bir şey var mı içinde? Burada herhangi bir su yok. Bunu çalıştırmak için bakın bu suyu alıyorsunuz. Su kovası gördüğünüz gibi. İşte o su kovası yine eğilerek gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bakın. Bunun üstünden geçiyorum. Siliyorum. Bakın o şeyle gitmeye, bir tanesi orada gitmeye başladı. Gitti görüyordu. Görüyorsunuz. Ve bu modun bir keçi şeyi de var. Bu keçi süt alabiliyorsunuz. Bu da bu modun eklentisi işte. Gördüğünüz gibi ve bunun ne işe yaradığını size göstereyim. 2 dakika. Kemik tozlarımızı alalım. Bunlar çabuk büyüsün. Bunlar çabuk büyütmek için kemik tozu aldım. Bunlar çabuk büyütmek için kemik tozu aldım ve bunlar için de bir çözümümüz var. Bu mod çözüm var. Göstereyim size. Şimdi alın bunu. Bunlar böyle biçiyor. Gördüğünüz gibi bunlar böyle biçiyor. Bu bunlar için değil. Bunlar için değil. Bunlar için başka bir tane şeyimiz var.
Başka bir tane modumuz var. Şimdi bunu çıkartacağız böyle. Çıkarttık gördüğünüz gibi. Çıkarttık ve bunu takalım. Ve taktığımızda bina. Yani sonra bak şimdi bu da bunlar biçiyor. Gördüğünüz gibi biçiyor. Biçiyor. Ben bu modu çok sevdim telefonlar için. Bilgisayar için zaten modları var ama telefonlar gibi için yok. Ya da bu sadece Android için geçerli. iOS için geçerlilik var mı bilmiyorum. Şimdi size nasıl indirileceğini göstereyim. Şimdi çıkalım buradan. Play Store'dan indireceksiniz ve buraya Farming yazıyorsunuz ve arama butonu gördüğünüz gibi burada. Gördüğünüz gibi bak işte burada kur var. Ona basıyorsunuz. Bak işte buna basıyorsunuz ve orada oynuyorsunuz. Ben çok beğendim bu modu. Siz indirmeyi tavsiye ederim. Nasıl kurulacağını, nasıl olduğunu gösterdim. Nasıl kullanılacağını da gösterdim. Buradan indiriyorsunuz o modu. Bakın gördüğünüz gibi Farming yazıp buradan indiriyorsunuz o modu. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın.